Herkese merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yine efsane bir oyunla karşınızdayız, değil mi oğlum? Yine eğitici, eğlenceli oyunlar serisinden ne yapıyoruz? Kafa değiştirme oyunu. Evet arkadaşlar, bir nevi puzzle ve çocuklar için hem eğlenceli hem de ne?
Zor.
Hem de dikkatini veriyorsun, eğitici.
Bir de zor oluyor.
Bir de zor oluyor arkadaşlar. Evet, biz videomuza geçmeden önce siz aşağıdan kanalımıza abone olup videolarımızı...
Ah, baba, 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 baba.
Efendim bir şey söylüyorum ama arkadaşlara.
Ama ben bir şey söyleyeceğim sana. 1, 2, 3, 4 var ama bu.
1, 2, 3, 4 değil, orada 5 var. Say bakalım.
Böyle var.
Evet öyle var. 5 tane var. Evet arkadaşlar, şimdi biz videomuza geçeceğiz. Oyunumuza başlayacağız. Oyunumuza başlamadan önce siz de aşağı köşeden kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın. Çok seviniriz değil mi oğlum? Evet, çok seviniriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi karakterlerimiz burada, Rafadan Tayfa karakterleri. Şimdi bunların kafaları değişik. Ben biraz zorlaştırdım.
Baksana Basri amca,
Evet.
Kami,
Evet, artık Yusuf Ayaz biliyor. Ben bilmiyorum bunları arkadaşlar.
Zeynep,
Oo süper. Şu da Mert mi oluyordu?
bu da Akın, bu da şey,
Akın, tamam. Kamil.
Kami.
Evet arkadaşlar, şimdi bunların görüyorsunuz gövdeleri ve kafaları farklı yerlerde.
Basri amca, Kami, Zeynep, Zeynep, Akın.
Şimdi Akın, tamam. Şimdi arkadaşlar videoyu sonuna kadar izlerseniz videonun sonunda da bir sürprizimiz var değil mi oğlum?
Nasıl?
Evet, sürpriz. O adı üstünde sürpriz. Videoyu atlamadan sonuna kadar izlerseniz sürprizi de görürsünüz arkadaşlar. Hadi Yusuf Ayaz başlayalım oğlum. Bunların gerçek...
Önce bunu da düşünelim.
Evet, onun kafası bulalım gövdesini. Evet Yusuf Ayaz, doğru gidiyorsun. İlk başlangıç için süper. Evet yani değil mi? Basri amca buraya geldi. Evet arkadaşlar, Basri amca biliyorsunuz bastonlu. Yusuf Ayaz onu hemen buldu. Bastonundan tanıdı galiba. Evet, şimdi devam ediyoruz arkadaşlar.
Akın.
Akın'ı mı koyacağız? Koyalım bakalım. Onun kafası nerede?
Ya.
Akın'ın kafası nerede? Şu, nerede? Ben sana söylemeyeceğim. Sen bul, kendin bul. Bence o değil. Sence o mu? Evet, hadi bakalım.
Bir dakika ya.
Karıştırdık arkadaşlar. Yusuf Ayaz karıştırdı. İşte böyle olması lazım zaten arkadaşlar. Böyle olacak ki kafa çalışacak değil mi? Zihni zorlayacağız.
<laughs> Burayı yapacağım.
Evet, hafızayı zorlayacağız. Hadi bakalım Yusuf Ayaz, doğru gidiyorsun. Evet süper. Evet Yusuf Ayaz, birkaç tane kaldı oğlum. Onları da çözersen var ya, sen bu işin dahisisin diyeceğim sana. Evet arkadaşlar, bu arada sürpriz de geliyor birazdan. Evet arkadaşlar, Yusuf Ayaz onu da doğru yere koydu. Evet harikasın. Evet süpersin. Tamam, onu da koyduk doğru yere. Şimdi bir tane kafamız kaldı. Onu da koyalım doğru yere.
Evet, bunun kafası da doğru oldu. Evet arkadaşlar, şimdi hep birlikte bakıyoruz. Bu doğru yerde, bu doğru yerde. Evet, bunun kafası yamulmuş, biraz düzeltiyoruz. Basri amca doğru yerde. Diğerleri de doğru yerde. Evet, şimdi sürprizimize geliyoruz arkadaşlar. Yusuf Ayaz'ın kafası da doğru yerde.
<laughs>
<laughs> Evet, Yusuf Ayaz'ın kafası da doğru yerde arkadaşlar.
Senin kafan da doğru.
Evet, benim kafam da doğru yerde. Arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Mutlu kalın, sağlıklı kalın. Hoşça kalın. Arkadaşlara bir bay bay yapalım oğlum.
Bay bay arkadaşlar. Hocama hoş geldiniz yavrum.
Evet. <laughs> Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bay bay arkadaşlar. Götürüyor.